Semiallahu limen hamidah. Allahu Ekber.
Bulunduğumuz bölge İstanbul'un girişindeki Çayırova ilçesi. Ee, Kocaeli'mizin de en batı ilçesi olarak bilinen ve en küçük ilçelerinden de birisi. Ee, şu an e, bulunduğumuz yerdeki cami bin dokuz yüz on senesinde yapılmış ve Çayırova'da tescillenen ilk tarihi eser ve bölgemizdeki en eski tarihi eserlerden birisi ki çünkü bu cami bin dokuz yüz on senesinde Sultan Reşat döneminde buradaki e, Akseköy halkı tarafından yapılıyor. Burası aslında eskiden Osmanlı döneminde Akkilise Köyü olarak da biliniyor ki burası Hristiyan ahalinin yaşadığı bir yer e, ve bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yirmilerde Osmanlı-Rus savaşlarından e, sonra e, Balkanlardan, Evladı Fatihan diyarından gelen, e, Rusya'dan e, kaçan, Bulgar zulmünden kaçan soydaşlarımız buraya geliyor ve e, burada yerleşim e, alanı açılıyor ve onların da buradaki e, yerleşimiyle birlikte buradaki ilk yerleşim alanında Müslüman ahalinin artık yerleşmiş olduğu, bulunduğu bir bölge haline geliyor ve ilk dönemlerdeki Akkilise ismi daha sonra Akse olarak çevriliyor ve burada Müslüman ahalinin de nüfusu gittikçe artıyor. Özellikle de bin sekiz yüz yetmiş yedi, yetmiş sekiz, doksan üç Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra da e, Çayırova'nın bu bölgesinde e, bulunduğumuz bu Akse mahallesinde, Akse köyünde e, nüfus daha da artıyor ve Balkanlardan gelen ahali burada daha çok da e, evlerini yapmaya başlıyor ve nüfusun da burada arttığını görüyoruz. Ve Çayırova'nın e, bugünkü ismini alan e, Çayırova e, kısmına geldiğimizde de Hünkar Çayırı'ndan dolayı, e, Fatih Sultan Mehmet'in vefat ettiği Hünkar Çayırı'ndan dolayı burası bu şekilde anılıyor. bin dokuz yüz doksan iki senesinden sonra Çayırova ismini görüyoruz. Daha öncesinde ise Şekerpınar ve Güzeltepe ismiyle anılıyor. Akseköy aslında eskiden Güzeltepe Mahallesi olarak biliniyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminden sonra ise Akse olarak değişiyor. Cami yüz on iki senedir, yani bir asrı aşkın zamandır Çayırova sırtlarında burada Akse Köyü dediğimiz, şu anda Akse Mahallesi olarak da geçen yerleşkede duruyor ve cami ibadete açık. Tek şerefeli bir cami. Sanki Osmanlı'nın ilk dönemlerinde gördüğümüz kuruluş dönemi cami şerefelerinde olduğu gibi minarelerinde tek şerefeli vasfı, vasıflı bir cami ve zeminden yirmi metre yüksekliğe sahip bir minaresi var. Caminin iç döşemeleri orijinal ve kitabesi dahi hala günümüze kadar gelmiş ve bin dokuz yüz on senesinde caminin yapıldığını görüyoruz ve kitabesinde hayrat sahibinin üç kişi olduğunu görüyoruz. Bunlar arasında Said, Kamil ve Nusret Ağalar tarafından bu caminin buraya inşa edildiğini görüyoruz kitabesinden. Ve caminin minberi, tahta minberi, ahşap oymacılığın bir örneği olan minber de günümüze kadar sağlam bir şekilde gelmiş. Yine tavan süslemeleri de Osmanlı'nın ilk dönemlerinde gördüğümüz tavan süslemelerindeki tahta ahşap oymacılığın bir sanat eseri olarak da günümüze kadar gelmiş. İki katlı bir cami, hanımlara ait olan üst kısmında olmak üzere bu şekilde büyük olmasa da o dönem şartlarında yapılmış, nüfusa göre yapıldığı için o dönem için ne kadar büyük olsa şunu günümüze kadar e, gelen bu caminin tarihi özelliklerini de kaybetmeden e, geldiğini görüyoruz. iki bin on yedi senesinde bu cami bir restorasyon geçiriyor ve bu alan genişletilerek e, şadırvan da ekleniyor ve şadırvanla birlikte de burası e, insanların daha rahat gelebilmesi ve ibadetini yapabilmesi için e, halkın e, istifadesine ve ibadetlerini bir şekilde yapılabilmesi için de burada vatandaşa açık halde e, günümüze kadar bir asrı aşkın zamandır ayakta durmaktadır.
الله أكبر. الله أكبر.